Başlayalım bakalım. Chat'te birisi şey sormuştu. Mainleyeceğin yeni yer neresi diye. Sanırım buraya. Kolay gelsin kardeşim. Allah. Oha. Bastırırım lan. Hadi oğlum. İki tane daha. Zıplayarak çıkacak buradan da belki o sırada vurabilirim. Abi yani böyle yani hani oh, GG man. Hani çocuk oynadığı oyundan utandı ya. Vallahi var ya. Hissettim yani. Akıl oyunları o kadar çok akıl oyunu yaptım ki çocuğa. Ne olduğunu şaşırdı. İşte maalesef abi. Oyun böyle adama vurdun da üstüne koşturayım öldüreyim diye geçmiyor bazen. Ha, şunu da alayım. Burası oyunun en büyük binası sanırım. Buranın. Red Dot alırım buradan tabii varsa. Dudu güzel. Görmüyor, çok uzakta adam ya. Uy. Ya uzak mesafe bu silah da böyle anca. 100 metre bile değil ama sprey böyle atılıyor bu. Kolay değil. AK spreyinden beter. Oha. Gücümen. Gücümen.
Normalde şu benzin bidonunu patlatacaktım. Azıcık daha böyle bir yavaş davransaydı benzin bidonunu patlatıp bu çocuğu da oyundan soğutacaktım da. Neyse. Bu çocuğun zamanı gelmemiş daha. Yani bir sonraki oyunda karşıma çıkarsa yine soğuturuz. Yeni silah ihtiyacım var şu anda. Pompalıyla işim bitti. Bu bölümde pompalı çok işe yarıyor da bundan sonrasında pek bir işe yaramıyor ya. Bir tane şırıngam olmuş. Abo. Bir işe yarar herhalde. Bittikçe bittikçe basarız. Şak şak şak. Basar geçeriz şırıngaları. Böyle bir saatten sonrası burası böyle insanı ürpertiyor ama. Yani genel olarak sıkıntı yok ama. Motorciklet de var. Burada başlar gideriz. Basar gideriz abi. Sanki böyle köprü möprü geçmeden önce şu arabayı bir değiştirsek mi ki ya? Motoru bir ayar mı çeksek? Of. O neymiş daha? Aa, orada araba varmış. Hamle yapmazsa gideceğim. Ama yaptı yüksek ihtimalle. Tamam tamam, gidelim gidelim. Derken bir daha yiyebilirim ama headshot atacağını sanmıyorum. Kar 98'i var ya, uğraşmaya gerek yok şu an onunla. Hah şöyle Tesla. O ne oğlum, ne kadar çok adam var burada.
Oradan vurmazsın değil mi kanka? Sen böyle bir kendinde emin sıkıyorsun. Çocuk var böyle nişan mişan alıp sabit duruyor ha. Vuracakmış gibi bakıyor ha. Dur bekle bir tık çapraz atayım da şey. Ya bana sorsan gider vururum onu da. Bilmiyorum ya. Campli orada ya. Sıkıntılı bir tip aslında yani. Bulaşmam mantıklı değil bunlara. Ya bu bomba çok kötüydü. Bu ama bu daha güzel. Bu hatta yüksek ihtimalle tutacak. Aa, bu fight almamam gerektiğini hatırlatırsınız öldükten sonra. Gereksiz bir fight aldım şu an. Ya teker mi alıyorsun cidden? Abi ölmeyi kesin hak ettin sen ya. Kesin hak ettin ölmeyi yani. Easy bro. Azıcık da sinirlendireyim. Bro. Excuse me. Why are you taking my wheels? Wheels mı? Tires mı? Neydi? Neyse anlamıştır ya. Peki, bence mikrofonu kapalı direkt. Güzel oldu. Ne oluyor la? Adamın ağzına vurmaları böyle 10 saniye sürmedi bu arada. Ona loot'a gidecek ha. Ona loot'a gitsin. Ben Z'ye basarım burada ona. Ama gerçi loot olay şey biraz daha ya. İnsanın loot'a ihtiyacı olmadığını düşünüyorum. Öf öf öf. Biri güzel kullanıyor bu silah. Bu silahın da scope'u 6x mi 8x mi çözemedim hala. Ve bu ya görme sorunu da apayrı bir seviyede. Allah'tan silahın vurduğu hasarı biliyorum da.
Şey çok garip ya. Böyle hani ateş ediyorum ya. Adama hiçbir zaman şey diyemiyorum. Hani bu mermim tutacak. Ha tamam bu tutar. Ha tamam bunu sıktım. Bu kesin tuttu adama. Hiç öyle ateş etmiyorum biliyor musun? Hiç emin değilim kendimden ateş ederken. Silah sekişinden zaten hiç emin değilim. Ya güzel vuruyorum da yani silah kontrolünden kaynaklı bir güzel vuruş değil. Değil mi peki burası? Bayağı kill çıkardık. Bence hala daha adam vardır. Bu haritanın en güzel yanlarından bir tanesi. Kask, çelik gerek her yerde bir sürü var. Haritanın loot'u olması gerektiği gibi yani. Ay bir tane tekerini almış da. Ay sese bak. Dur bekle toprak yoldan gideyim. O ses çıkmıyor topraktan gidince. Uzattı acaba airdrop'u ya. Neyse deneyelim. Denemekten zarar gelmez. Ben de biri daha deniyormuş gibi geldi. Bu araba arkadan itişli. Acaba 4x4 mü? O yüzden şey olmuyor. Hani ön tekerler gidince sıkıntı olmuyor. Normal Toros'ta ön teker gidince GG direkt. Ya orası şehrin yanında. Benim hiç hoşuma gitmedi ya orada olması. Ya ölmüş olabilme ihtimalim çok yüksek. Kim takar?
Dur bari adamı öldürürken susturucuyla vurayım. Abi nasıl ya? Neyse burada durmak mantıklı değil bu arada. Diyormuş F2 yapalım. Ben vurdum herhalde bir tane. Hani vurmasam şu an beni darlıyor olurdu. Maalesef hiç çıkmamız lazım buradan. Bir araba daha geliyor. Gitme baktı. Oğlum salak mısın sen ya birader? Maymun herif ya, yaptığı harekete bak. Abi sonsuza kadar bak. Godok senin sonsuza kadar senin olabilir. Al Godok'u. Gondikle değil mi? Ha, hala da <laughs> oğlum sen var ya sen. Yemin ediyorum var ya vuracağım kafana ya senin. Sen dua et orada pozisyonun kötüydü. Şimdi oyundan. SC. Unknown SC. Oy oy. Gidelim mi ya? Ha ben bu oyunu oynarken rakiplerime çok gıcık oluyorum ya. Bunu fark ettim. <laughs> Nefret ediyorum rakiplerimden. Ben milleti şeyle değil yani böyle hani nasıl diyeyim oyun diye niyetine oynamıyorum yani. Harbiden sinir olduğum için oynuyorum insanları, o yüzden öldürüyorum böyle. <laughs> Bura çok sıkıntı bir pozisyonmuş ya.
Bir airdrop da alabilir miyiz acaba? Neden olmaz? Ananı avradını gördüm. Ödüm koptu. Lan herif nak oldu. Alo. Oğlum nak bitiriyorum. Alo solodayız. Bu arada net arkama biri daha durdu. Onu da bekleyelim şuradan. Sonra onun etrafına dolanacağım 2 saniye. Vakit verirse bana eğer. Umarım aynı yerden dolanmıyoruzdur. Sol tarafıma Z attı ya hani. Zaten illaki o taraftan doğru gelecek. Umarım. Bir tık ezber oynadım ama. Ananı satayım, o ne la? Oğlum nesiniz la? Bu planda yoktu bu çocuk. Sesi verdim. Şimdi benim arabayla duran adamı da hala öldürmedik. O şimdi buraya bakacak. Ağaçtan ağaca, ağaçtan kayaya. Ormana. O drop alınmaz ya sanırım. Ya bu haritanın sıkıntısı bu abi. Böyle ben hiçbir zaman böyle emin olamıyorum. Orası boş mu değil mi? Göremiyorum yani. Baksana şu 10 metre 10 metre arkamı göremiyorum. Ötemi göremiyorum yani. Oraya gidip kontrol etmem gerekiyor. Çok engebe var ya. Böyle tamamen bir yükseklik kazanamıyorum hiç. Herhalde bir tık yok, boş gibi. Gözden kaçırdığım birisi yoksa. Uf.
Drop alırım kral. Nakladım acaba adam acaba kendini rezlemeye çalıştı mı? Yani o aleti kullanmaya çalıştı mı? Sanırım kullanmaya çalışmazsa self aid'i ben alabiliyorum yerden. Naklandı ya çocuk. Nerede nakladım ki ben onu? Ya bu sistem bu arada bir tık garip olmuş ya. Solo'da naklanmak ne abi? Bulamıyorum ki adamın loot'unu. Neyse bunu aramaya devam edersem yüksek ihtimalle öleceğiz. O yüzden salıyorum. Oğlum nereden oynayacağız? Burası ne kadar açıklıkmış. Oha. Böyle bir koşu yok yani. Neyse AWP var. Set 3 var. Bence her türlü oyunu açarız ya. Hiç gerek yok yani o kadar endişeye. Ya hala kimsenin sıkmaması bir şaşırtıcı. Ya yüksek ihtimalle bu şey. Ben ateş ettikten sonra herkes bana sıkmaya başlayacak. Şu an onun rahatlığı var üzerimde. Ateş edene kadar görünmezsin. Susturucu susturucusuz fark etmez. Ateş ettiğin anda bütün oyun senin üzerine çullanacak. O kadar açık ki burası. Ama alan da bir o kadar büyük ha. Oğlum şurası çok güzel duruyor ya. Orayı alabilir miyim acaba? Bence bura bayağı güzel. Burada bir tane yılan vardır. Klasik. Çünkü çok güzel. Özellikle şu kayanın arkasında. Bakayım ne yapmak istiyor, bir göreyim adamı. Vurdum bu arada be. Daha bir canı kaldı be oğlum, hadi be. Ya ah. Neresine geldi acaba bu mermi? <laughs> Şu an böyle bütün harita benden haberdar. <laughs> Şu an böyle Yağız hadi bir adım at da sıkayım beynine diye bekliyor herkes beni. Sabit durduğumda rahat 4 farklı yerden mermi yiyeceğim. Yok, o kadar da öyle bir şey yokmuş.
Ben anlamadım bu nerede toplandılar ya? Buralarda boşsa. Zaten o arada öyle arabayla geçip gitti bildiyse bayağı bir boştur gibi geliyor. Erkenden geçelim. Şu öndeki kulübe falan da güzel şuralar. Şu öndeki kayalar da güzel diyeceğim. Evler görüyor mu kayayı? Kanka bilmiyorum neresi güzel neresi değil ya. Koşuyorum sadece. Çok haritanın böyle alanları bazı yerler böyle gerçekten ormandan geçilmiyor. Bazı yerlerde o kadar açık ki. Şu araya bir iki tane daha kaya falan atsaydım be kanka. Ha burada kaza yaptı çocuk. Öldü mü o? Nak mı o? Ne yapıyor? Ben bir tane şu evlerde kesin adam bekliyorum. Kas güç var diye güveniyorum ya kendime. Kolay değil o kadar kas güçlü adamı öldürmek. Sen ona gidecek mi cidden? Kanka. Ay AWP çıkmasın ya. Neyse alsın bakalım. Ya vururum vurmasına da bayağı bir açılmam gerekiyor ya. Of of. Sabahtan beri adam öldüremiyoruz bu arada. Öyle bir kafa yok. Yaptığı şey oradaki airdrop'u alıp buraya geldi ama buraya niye pik atmıyor peki? Hiç bakmıyor buraya. Oğlum herif tozuta tozuta geliyor. Abi adım atmıyor ya oradan. Bir adım daha atsa ölecek. Biliyorum abi. Güzel silah işte böyle bir silah. Basacağım mı kanka kiti bugün? Yoksa polis mi çağırayım? Ambulans mı çağırayım kardeşim? Şunun ölmesi lazım ya. Bu her halükarda bunun ölmesi lazım. Her senaryoda bu ölü.
Ha gerçi şu an kimsenin ölmesine gerek. Allah, şunun ölmesi lazım. Oğlum o ne ara geçti oraya? Nasıl geldi o oraya? O öldü değil mi? O öldü değil mi? İnşallah o ölmüştür ya. Aa bu çocuk psikopat. Vallahi sıçtık. Şu öldü sanırım ya. Oğlum nasıl herkesin ortasında ben kaldım? Allah'ım yardım et. Al bakayım sana. Aman dikkat et patlarken. Bir de el bombası var orada. Hayır, alanın en güzel pozisyonunu aldım da keşke almasaydım yani. Şimdi bir saniye abi, sen şuradan şu adamı görmüyor musun ya? Yoksa görmek mi istemiyorsun? Burası çile yalnız. Pozisyon falan değil bu. Vallahi çile. Aradan da bir tanesi gitti böyle de çok alakasız ya. Hesapta kitapta olmayan bir çocuk öldü gitti. Hadi be. Oğlum. O kadar böyle yani yamuk yumuk koşuyor ki. Bıyığı kesilmiş kedi gibi ya adam. Ha şöyle. Ha ama ölür gaza ya. Abi çıktı gazdan. Ananı avradım. AWP yiyor ve hani böyle bana mısın demiyor. Neyse ikisinin de yerini biliyorum şu anda. Tam ortasında kaldım. Oğlum nasıl bir pozisyondan geçiyorum ya? Nasıl bir sınanıyoruz şu anda biz? Vallahi şu adam bana oynaması lazım yani. Tek bu adamın AUG'la falan şuraya kadar dibime kadar gelecek. Sonra fightlayacağız. H2. Ne oluyor oğlum? <clears throat> Ya ağaç şey o kayadır herhalde ya. Başka yer yok. AWP ne kadar çok işe yaradı oğlum. Herkeste kas güç var. Bu adam sola kadar koşamıyor değil mi lan? Ya alan bunda diye bekliyor ve asla çıkmıyor değil mi şu an? Ben bunu yaşıyorum. Ha sonunda.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen aşağıdaki pubg.com linkinden desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ben bu haritayı sevdim ya ve alıştım yani. Easy. 14 kill'de bir 14 kill daha cepte. Gayet keyifli. Gayet güzel. Hoşçakalın.